Mutfağımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen size göstermiştim aldıklarım var diye kargolar gelmişti ve kargoların devamı da gelecek demiştim. Hepsi geldi ve şu an mutfağımdalar. Bunları tek tek salona taşıyacağız ve açmaya başlayacağız. Yani her ürüne ayrı bir video mu olsa yoksa hepsini bir videoya mı toparlasam bilemedim. Video çekerken buna karar vereceğim. Mesela şöyle, şu Fişler'in düdüklü tenceresi. Hani bu tek video mu olsun yoksa bütün aldıklarım bütün bir videonun içinde mi olsun, çok mu uzun olur? Bunun videoyu çektikten sonra bakacağım ne kadar süre zarfına uzamış video. Ona göre ayarlayacağım. Şimdi tek tek şunları taşıyalım. Hatta kameramı da şöyle yapayım. Evet, ya da şöyle bir saniye. Beklediğim bütün kargolar buradalar. Bu görmüş olduğunuz Tefal'in robot süpürgesi, Fişler'in düdüklü tenceresi, şu meyve sıkacağı, bu da ekmek yapma makinesi. Bunları taşıyacağım ve tek tek açacağız. Salona gidelim. Açıyı da ayarlamam lazım. Nasıl yapacağım? Şöyle şuraya bırakalım. Bunlar hafif olan ürünler. Çok ağır. Da buraya. Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Yine toplu bir paket açılışında sizlerle beraberim ama bu seferki paket açılışı öyle ucuz yollu paketlerden değil, bildiğiniz baba baba para ödenmiş olan paketler. Bildiğiniz e, bu videoya değebilecek ürünlerin paket açılışı. Ben alırken çok heyecanlandım, çok meraklandım. Umarım siz de izlerken mutlu olursunuz. Bu videoyu çekerken e, tabii ki uğraşım bir uğraş sağlıyorum. İşte bunları bekletiyorum, açmıyorum. <laughs> Bu benim için çok büyük bir durum. Çünkü gelir gelmez e, gönül ister ki açayım, hemen kontrol edeyim. Fakat sizleri düşündüğüm için içerik üretmek adına bekletiyorum. Hepsi geldikten sonra bu videoyu oluşturma aşamasına geçiyorum. Videoma başlamadan önce, bu ürünleri açmadan önce sizden ufak bir ricam var. Arkadaşlarım, eğer şu an videomu izliyorsanız kanalıma abone olup ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu benim için önemli bir durum. Bunu izlediğiniz bütün YouTuber'lar söylüyordur. Söylemek gerekiyor. Yani milyonlarca takipçisi olan YouTuber'lar da bunu söylüyor.
Ben de kanalımı daha yeni yeni büyütmeye çalışan, kendi çapında bir minik YouTuber olduğum için benim de bunu söylemem gerekiyor. Çünkü bunu söylemeden izleyip geçebiliyor bazı arkadaşlar. Bazı videolarım gerçekten iyi izlenmeler almış fakat ben bunu dile getirmediğim için mi bilmiyorum. İzleyenlerin çoğu takip etmiyorlar. O yüzden de bunu söyleme gereği duyuyorum. Ufacık bir takip et butonuna basıyorsunuz ve beni mutlu ediyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber aldığım ürünlere tek tek bakmaya başlayacağım. Önce şu mavi paketi açmak istiyorum. Bunun içerisinde ne olduğunu biliyorum. Çünkü şunun resminden anlayacaksınız. Burada Fişler'in düdüklü tenceresi var. Şurada bir Tefal'in, bunun üzerinde de Tefal yazıyor. Bunda da Tefal yazıyor. Geriye bu kalıyor. Bunun üzerinde hiçbir şey yazmadığı için bunun ne olduğunu biliyorum. Ama siz bilmiyorsunuz. O yüzden bunu açalım. Açı iyi gibi gözüküyor. Umarım iyidir. İzlerken siz de mutlu olursunuz. İstediğim, merak ettiğim ürünlerdi bunlar. Ee, birçok kişinin de dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Ve gün yüzüne çıktı arkadaşımız. Ay, şunu şöyle bir atalım ve buralar yine süpürüp temizlenecek. Görmüş olduğunuz elimde Ariete, Ariete mi, e, okunuşunu bu markanın bilmiyorum ve bu markadan aldığım ilk ürün diyebilirim. Birçok markanın ürünü var elimde fakat bu markanın ilk defa bu ürününü almış olacağım. Yorumlarına baktım. Yorumları gayet iyiydi. E, hepsi olumlu yorumdu ve gayet güzel yorumlardı. Yani hani böyle öve öve bitirememişler. Ben de o yüzden tercihimi hep meyve sıkacağı olarak, daha doğrusu narenciye sıkacağı olarak bundan yana kullandım. Neden bu narenciye sıkacağını aldım? Çünkü daha önce şey katı meyve sıkacakları var ya, e, bir sürü aparatı oluyor. Hani meyve sıktıktan sonra temizlemesi insanı yoran aparat oluyor ya. İşte o meyve sıkacağı vardı bizimkilerde. Ben evlendiğim sıra annem e, al işte bunu bir kere kullandı, bir daha da üşendi kullanmadı. Al bunu çeyizine koy demişti. Fakat e, onu gördüğüm için zahmetini almak istemedim. Çocuğum olduktan sonra tekrar öyle makinelerin arayışına girdim. Ama dediğim gibi hani posasının çok çıkıyor olması, e, yani iş yükünün fazla olmasından sebep. Çünkü görümcemde de vardı. O da önermişti bana. Hani istiyorsan kızına kullanacaksan sana vereyim diye. O yüzden ben de yer kaplayacak, kullanmayacağım diye kabul etmedim. O yüzden bir arayışa girdim. E, zaten hani havuç suyunu falan kızım normal havucu kendi yiyebiliyor. E, ama portakal sıkmak için, nar suyu, mandalina, işte greyfurt falan o tarz meyveleri sıkmak için de böyle bir makineye ihtiyacım vardı. E, fiyatı da piyasadakilere göre iyi bir fiyat. Kutunun içerisinden şu şekilde bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Daha sonra şuradan bir garanti belgesi çıkıyor.
Bunların hepsi zaten online alındı. Garanti belgesinden sonra şurada da bir ne çıkıyor? Ha, burada da aynen ürünle alakalı bilmemiz gerekenler. Burada da bir form çıkıyor. Bunu okuyup Rusça yazıyor bu. Bu formu da okuyacağım. Burada ürünle alakalı bilgiler var. Garanti belgesinin falan hepsinin içinde oluyor oluşu benim için gayet iyi oldu. Ürünümüzü de böyle almaya başlayalım. Ne oldu şekerciğim? Şimdi muhabbet kuşum var benim, Şeker. O bu tarz kutu açılışlarında böyle kafayı yiyor. Ee, salıncağında oradan oraya, şuradan şuraya uçuşup duruyor. Kutunun içerisinde başka herhangi bir şey yok. Kutunun şöyle kapağını bir kapatayım. Ondan sonra detaylı bir şekilde kutumuzu anlatmaya başlayacağım. Sizin görebileceğiniz neymiş bu? Desin İtalya. Hmm, İtalya ürünü bu arkadaşlar. Yazıyormuş yani orada kabak gibi. İtalyan ürünü. Hmm, severiz. Evimde İtalyan ürünü var mıydı başka bilmiyorum ama. Bu kötü görüntü olacak mı burada? Zarar vermek de istemiyorum. Görünüşü güzel. Açalım. Görüntü çok güzel. Evet, fişi Türk fişiymiş. İtalya yazınca bir panik olmadım değil. Altı falan. Alt kısmı şöyle. Dört tane e, tezgah üzerine nereye kullanacaksınız vakumlama aparatı var. Yani kaymaz. Bu bastırıyor muyuz? Yani bu direkt kalkıyor. Şöyle kaldırıyoruz. İçerisinde bakayım. İki tane de e, mesela galiba bu limon mandalina için olabilir. Ve bu da daha büyük meyveler için olabilir. İşte nardı e, ya da greyfurtlu, portakaldı onun için olabilir. Şöyle iç içe koymuşlar. Daha düzgün muhafaza edilmesi adına. İç içe. Şu kapaklar nasıl kalkıyor? Bu da böyle çıkıyor yerinden. Şu da çıkıyor. Şu tabağı da çıkıyor. Bunlar paslanmaz çelik yazıyordu. Bu ürünü de buradan çıkıyor. Rahatlıkla temizleyebiliriz. Şu şekilde. Yanlış yapmadım umarım. Böyle.
Diğer kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Önce şunu takmam lazım. Evet. Sonra bunu takıyorum. Sonra da şunu takıyorum. Hepsi gayet güzel. Birbirinin içerisine girdiler. Ee, şurası da zaten musluk kısmı. Şuradan meyveyi koyuyoruz. Göstereyim. Misal işte şunu koydum. Bunu. Üzerine de meyvemi dilimleyip koydum. Şu üst kapağı da kapattım. Bunu böyle tutuyorum. Bu kendi çeviriyor olacak. Ben sadece bunu tutuyor olacağım. Ve buradan meyvesini akıtacak. İsterseniz masaya geçeyim de masada detaylı bir şekilde ürünümün videosunu göstereyim. Ya da durun, onu yapmadan önce bu böyle bir dursun. Düşme, tamam mı? İsmin nerede yazıyor senin markan? Gözüksün. Şeyi, hissiyatı falan çok güzel. Çok beğendim. Hani inox'u seviyorum. Mutfağımda inox detaylar da hani oldukça fazla. E, fakat işte beyaz eşyalarım buzdolabıydı, bulaşık makinesiydi. Onlar beyaz. Zamanla onları da inox'a çevirmek istiyorum. Bu da metal görünüşüyle gayet güzel duruyor. Kutusunu göstereceğim. Kutusu işte bu şekilde arkadaşlar. Burada bütün detaylı bilgileri var. İsterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ee, işte narenciye sıkacağı olarak tercih edebileceğiniz bir ürün. Burada da şu şekilde kutu üzerine bilgileri var. Profesyonel narenciye sıkacağı. Şimdi ne yapıyoruz? Masaya geçiyoruz ve masada ben detaylı bir şekilde size ürünü tanıtacağım. Yakından da göstermek istedim size. Ee, merak edenler için de güzel bir video olsun istiyorum. O yüzden yakından videoyu çekmek istiyorum. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Görüntüsü bu. Şu kapağını kaldırdığımızda şurada, yani şu şekilde kalkıyor. Şurada plastik bir aksamı var. Bunlar zaten ikili demiştim. İç içe geçmeli. Burası da metal, paslanmaz çelik. Bunlar hepsi ayrılabiliyor. Şu da çıkabiliyor. Yani burayı rahatlıkla temizleyebiliyorsun. Bu kısımda sert plastikten şunu takalım. Hani bu da çıkıyor. Bunu da temizleyebiliyorsunuz. Bu temizleme kısmı bence çok rahat oldu. Bunların çıkıyor olması ve böyle girintili çıkıntılı olmaması hoşuma gitti. Gayet rahat temizliğini sağlayabilirim. Şunu da tekrar takıyoruz. Bunu da takıyor, takalım.
Şunu da kapatalım. Şu kısmının metalliği, işte şurası, altındaki şu dörtlü göstermiş olduğum vakumlamalardan dolayı kaymaması gayet güzel. Şöyle de bastırarak kullanacaksınız. Ben çok beğendim, memnun kaldım. Umarım e, bu tarz ürün arayışında olan insanlara da faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ürünü yakından da gösterdim. Umarım ayrıntılı ve detaylı bir video olmuştur. Daha sonra bunun e, meyve sıkarken de videoların arasında videosunu çeker koyarım. Yani şu, bu şu anki videoda olmayacak bu. Daha sonraki videoda bunun daha detaylı işte nasıl meyve sıktığı, e, ne kadar sıvı geldi, yani bir portakaldan ne kadar sıkım sağladığı ve sesini de kontrol edeceğiz. Ben de ilk defa sizinle beraber açtım. Daha önceden bu ürünü kullanan kimseye de görmedim. Tamamen yorumlara bakarak, sosyal medya, internet, e, alışveriş sitelerindeki yorumlara bakarak karar verdim. Umarım detaylı ve güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kutu açılımında <laughs> görüşmek üzere. Bundan sonraki videomda Fişler'in düdüklü tenceresinin kutu açılışı. Bu düdüklü tencerede kendi alanında birkaç tane modeli var. Bu da sanırım en üst modeli. Onu da açıp size göstermek istiyorum. Şimdi o videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.